Yeşu 1. Ders Yeşu'nun İlk Adımları. Merhaba. Bugünden itibaren Musa'nın en yakın yardımcısı Yeşu hakkında konuşacağız. Yeşu, Musa'nın hizmetkarı, sağ kolu ve bir komutandı. Yeşu'nun adı İbranice Rab kurtuluştur veya Rab kurtarır anlamına gelir. Asıl adı Hoşea idi ancak Musa adını Yeşu olarak değiştirerek Rabbin kurtarışına vurgu yaptı. Mısır'dan Çıkış 17. bölüm 9. ayete bakalım. Musa Yeşu'ya, adam seç, git Amaleklerle savaş dedi. Yarın ben elimde Tanrı'nın değneğiyle tepenin üzerinde duracağım. Kutsal kitapta Yeşu, İsrail halkını vaat edilen topraklara götüren büyük bir lider olarak tanınır. Ancak yolculuğu başından itibaren lider olarak başlamamıştır. İlk kez Amaleklere karşı savaşta Musa'nın emriyle savaşan bir asker olarak karşımıza çıkar. Mısır'dan Çıkış 17. bölümde bu savaş onun Tanrı tarafından çağrılıp liderlik yolunda ilk adımı attığı yerdir. Bugün Yeşu'nun Tanrı'nın işinde nasıl kullanılmaya başladığını ve bu hikayeden bizim hayatımız için çıkarılacak dersleri inceleyeceğiz. Ve Yeşu Tanrı'nın emirlerine itaat ettiğine bakalım. Yeşu Tanrı'nın emirlerine itaat etti. Mısır'dan Çıkış 17. bölüm 9. ayetinde Musa Yeşu'ya şöyle der: Adam seç, git, Amaleklerle savaş. Yeşu hiçbir bahane üretmeden bu emre itaat etti. Buradan da anlaşıldığı gibi Yeşu Tanrı'nın işinde kullanılmaya hazır bir yüreğe sahipti. Çocuklar genellikle ebeveynlerine neden ben yapmalıyım diye sorarlar. Ancak bazen ebeveynlerin isteği çocukların öğrenmesi veya bir fırsat kazanması için çok önemlidir. Yeşu da başlangıçta sadece bir askerdi. Ancak itaatkarlığı sayesinde Tanrı'nın daha büyük çağrısını aldı. Biz de Tanrı'ya neden ben diye sormaktansa ben yaparım diye cevap verdiğimizde Tanrı bizi kullanır. Hayatımızda da Tanrı'nın bize verdiği küçük işlere itaatkar bir tutumla yaklaşmalıyız. Çünkü küçük bir itaat büyük bir göreve giden yolda ilk adımdır.
İkinci olarak Yeşu'nun görevini eksiksiz yerine getirdiğine baktığımızda ise Yeşu sadece savaşmakla kalmadı, aynı zamanda savaşı yönetti. Musa tepenin üzerinde dua ederken Yeşu savaş alanında kendi sorumluluğunu yerine getirdi. Bunu Mısır'dan Çıkış 17. bölüm 10. ayette görebiliriz. Bir şirkette başarılı bir CEO'ya başarısının sırrı sorulduğunda şöyle yanıt verdi. Küçük işler bile olsa verilen görevleri eksiksiz yerine getirmek benim prensibimdir. Bu kişi küçük işleri bile ihmal etmeden sorumluluklarını yerine getirdiği için bugünkü konumuna ulaştı. Yeşu da aynı şekilde bulunduğu konumda elinden gelenin en iyisini yaptığı için Tanrı onu bir lider olarak seçti. Tanrı'nın bize verdiği görevler küçük görünebilir. Ancak onları sadakatle yerine getirdiğimizde Tanrı bizi daha büyük iyi işler için kullanacaktır. Küçük şeylerde sadık olan büyük şeylerde de sadık olur diyen Rabbin sözünü Luka 16. bölüm 10. ayette görüyoruz. Ve üçüncü olarak baktığımız zaman zaferin Tanrı'ya ait olduğunu görüyoruz. Bu savaşta Yeşu'nun zaferi onun kendi yeteneklerinden değil, Musa'nın tepenin üzerinde ellerini kaldırarak ettiği duadan kaynaklandığını görürüz. Mısır'dan Çıkış 17. bölüm 11. 12. ve 13. ayetlerde bunu görebiliyoruz. Musa ellerini kaldırdığında İsrail üstünlük sağladı. Ellerini indirdiğinde ise Amalekliler üstün geldi. Yeşu'nun zaferi tamamen Tanrı'nın gücü ve halkının duasıyla mümkün oldu. Bir çiftçi tarlaya tohum ektikten sonra şöyle dua etti. Tanrım, ben sulayacağım ve bakımını yapacağım. Ancak büyüten sensin. Çiftçi kendi çabalarının önemli olduğunu bilse de nihai sonucun Tanrı'nın kontrolünde olduğunu anladı. Aynı şekilde bizim de çabalarımız da önemlidir. Ancak gerçek zafer her zaman Tanrı'ya aittir. Çalışmamızın yanı sıra Tanrı'nın yardımını ve yönlendirmesini istemek için dua etmeliyiz.
Yeşu, İsrail'in lideri olarak doğrudan atanmadı. O, önce küçük bir emre itaat ederek başladı. Ardından görevlerini sadakatle yerine getirerek ve Tanrı'nın gücüne güvenerek büyük bir lider haline geldi. Onun ilk adımları Tanrı ile olan ilişkisi içinde itaat ve bağlılık üzerine kurulu bir liderlik modeliydi. Bu metinlere baktığımızda hayatımızda uygulanması gereken 3 ders olduğunu görebiliriz. Birincisi itaat. Tanrı'nın bize verdiği küçük görevlere sadakatle yaklaşalım. İkincisi sorumluluk. Bize verilen görevleri en iyi şekilde yerine getirelim. Üçüncüsü ise dua ve güvendir. Her zaferin Tanrı'ya ait olduğunu bilerek dua edelim. Evet, şimdi dua edelim. Tanrım, tıpkı Yeşu gibi bize verdiğin küçük işlerde bile sadık olmamızı sağla. Sorumluluklarımızı eksiksiz yerine getirebilmemiz ve her zaferde senin gücüne güvenebilmemiz için bizi yönlendir. Yaşamlarımızda senin işlerinde kullanılmayı diliyoruz. İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.